Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Geçelim ikinci konu başlığımıza. Peki yüzde üç Borsa İstanbul geri çekilirken dokuz bine kadar endeks geri çekilirken BOFA ne aldı ne sattı? Gelin birlikte başlayalım. BİM, Tüpraş, Garanti, Tofaş, Efes, Kardemir'de, Turkcell, Arçelik, Borusan, Mannesmann, Akbank, Anadolu Grubu, Holding, S D T, Migros, Pegasus, İşçe, Kozaltın, Miyetek, Yiğit, Şok Market, Vestel, Tav, Ford Reader, Ülker, Çems gibi şirketler iki Ekim Çarşamba gün sonu verisine baktığımızda Bank of America'nın en çok ilgi ve alım ile kapattığı ilk elli şirket bunlar oldu bilginize. Liste devam ediyor. Bank of America'nın en çok ilgi ve alım ile kapattığı yüz şirket. yüzden sonrası listemiz devam etmekte. En çok BOFA'nın aldığı yüz kırk şirket. yüz kırktan sonrası listemiz devam etmekte. En çok ilgi ve alım yaşandığı yüz elli. Ve sayfaya aşağı son kez devam ettirirsek iki yüze kadarki mevcut BOFA'nın alımları bu şekildeydi. Bilginize diye ifade edebiliriz. Geçtim tam ters görüntüye. Peki BOFA hangi senetlerden çıkış yaptığı? Yapı Kredi, Aselsan, Türk Hava Yolları, Sabancı, Erdemir, T S K B, Sur Gayrimenkul, Türk Telekom, Vakıfbank, Koçbet, Avrupa Konutları, Onurtek, C V K Maden, Katmerciler, Emlak Konut, Halkbank, Koç Holding, Lider, D C T, Duyaboya, Tat Gıda, Torunlar, Çimsa, Egen ve Konya. Bunlar ise baktığımızda iki Ekim Çarşamba gün sonu verisinde Bank of America'nın en çok ekside satış ve çıkış farkıyla kapattığı ilk yirmi şirket olarak karşımıza çıkmakta bilginize. Liste devam ediyor. Borsa İstanbul'da en çok satışın ve çıkışın yaşandığı yüz şirket. yüzden sonrası listemiz devam ediyor. En çok satışın yaşandığı yüz kırk şirket ve sayfaya son kez devam ettirdiğimizde yüz elliye kadar ki BOFA'nın satış yönlü işlemleri bu şekilde diye ifade edebiliriz bilginize.
Peki en çok hangi şirketlerde kar elde etti? Liste karşınızda. En çok hangilerini zarar elde ederek kapattı? Liste karşınızda. En çok hangilerini sattı? Liste karşınızda. En çok hangilerini aldı? Özet bu şekilde diye ifade edebiliriz bilginize. Geçtik son konuya, kurumlara. Kim aldı, kim sattı, alım farkına bakacağız. Yerli yabancı BOFA'nın dışındaki tüm kurumları inceleyeceğiz. Başlayalım. bir. İş Yatırım bir buçuk milyarlık alım farkıyla kapattı. iki. T E P Yatırım Menkuller yedi yüz elli milyonluk alımla kapattı. üç. Garanti Yatırım. dört. Tacirler. beş. Bank of America. Bugün alım farkıyla kapattığını görmekteyiz farkındaysanız. Çok ciddi manada BİM ve Tüpraş alışı yaptı bugün BOFA. Vakıf Yatırım altı, Max Yatırım alım farkını kapattı yedi, Ziraat sekiz, Yapı Kredi Yatırım Menkul Değerler dokuz, Oyak Yatırım onuncu sırada kapattı bilginize diye ifade ediyoruz. Kurum bazlı alım farkları bu şekildeydi. Kim sattı peki? En çok satışı ve çıkışı yapan kurum ise H S B C oldu. Çok ciddi Yapı Kredi, Koç, Türk Hava Yolları, Akbank, Mavi Giyim, Aselsan, Kozaltın, Garanti, BİM gibi şirketleri sattılar, haberiniz olsun. Q N B sattı bir nokta iki milyarlık ekside ikinci yatırım finansman, üçüncü ünlü ekside dördüncü Ak Yatırım Menkul Değerler beşinci Şeker ekside altı, A bir Kapital yedi, Marbaş Menkul sekiz, Ahlatçı Yatırım Menkul Değerler dokuz, Metro Yatırım ise onuncu sırada kapattı. Bilginize de ifade edebiliriz. Evet, yaptığımız inceleme güncellemede işte Borsa İstanbul'da bugün bunlar yaşandı, bilginize diyelim. Yarın zaten sabahleyin nasipse tekrar birlikte bir kısa bir borsa analizi hazırlarız ama dediğim gibi bu sabah anlatmış olduğum o yarım saatlik yayını kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Hem Twitter hesabımızdan paylaştım. Borsa İstanbul kritik değerde bittik artık son nokta diye. Ee, hem de kanalımızdan da izleyebilirsiniz. Yarın da bir kez daha son durumu anlatırız ama şimdilik para giriş çıkışta konuyu kapatmış olalım. Geçelim ikinci konu başlığımıza bir diğer videoda şimdi sizlere A K D ekranlarını aktaracağım. Yapmış olduğunuz özel istekler üzerine bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar, hoşça kalın. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.